Trafikten kaçacağız diye adam kesen yerlere getirdi bizi.
Yahu navigasyon falan yok mu bu arabada?
Sen merak etme yenge. Benim kafa navigasyon gibidir.
<laughs> Yesinler senin navigasyonunu. Onun için mi böyle fır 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 dönüp de hala daha bir ana yola çıkamadık?
Of ya, ne çok dolandık.
Şurada ineceğim.
Hanımefendi, üzerime vazife değil ama kadın başınıza bu ıssızda...
İşin soru sormak mı senin?
Hanımefendi hiç iyi görünmüyorsunuz. Bir akrabanız falan varsa onları bir arasanız.
Kimsem yok benim. Hayır Sinan. Artık çok geç.
Ne oluyor Sinan? Sinan bir şey söylesene.
Gitmek zorundayım.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.